Şimdi bir filmde görmüştüm ben. Adam böyle kızın böyle dizlerinden öpünce kadının çok hoşuna gidiyordu. Bak şimdi bak. Var mı şey?
Bak bakayım bir daha.
Hı?
Yok. Yani ahım şahım bir şey yok.
Hadi ya. Hadi bakayım. Yürü bakayım. Var mı şey? Hadi be.
Yok öyle bir şey yok yani. Bir kıtlık ya.
Dur şimdi. Bak şimdi bak. Bak bakayım. Var mı şey?
Yok çok klasik bu ya.
Hadi ya. Ha bak bak. Zeynep. Var mı şey?
Ama böyle var mı bir şey var mı bir şey diye soracağım mı Ozan?
E soracağım tabii kızım. Kıpırdamanın nerede olduğunu anlayayım ki oraya odaklanayım istiyorum. Ha, gıdıyı aç. Bak bunu biliyorsan bunu söyle.
Yok bir şey.
Hadi be. Dur, dur, dur bakayım.
Bir şey yok Ozan.
Dur bakayım.
Öyle zaten gıdık alıyorum ben. Gıdık alıyorum oradan, istemiyorum öyle.
Hı? Gördün. İyi bakayım bakayım. Var mı şey?
Aa yok.
Allah Allah. Şuradan öpeyim ya. Var mı şey?
Ozan tamam da bunlar...
Şuraya bak. Şurası, şurası bak şuraya.
Ne yapayım? Bunlar herkes yapıyor. Böyle bir şey değil.
Hı?
Böyle bir şey değil. Daha farklı bir şey istiyorum.
Farklı bir şey mi? Alnını getir. Olur mu?
Aa, olmuyor ya.
Hadi ya.
Öyle bir şey değil demek istediğim. Böyle... Böyle var bir şey, var bir şey değil. Böyle değil. Böyle daha farklı bir şey. Böyle, böyle çağ atlatacak bir şey.
Ha. Anladım ben senin de sevgilim. Sen bakalım. Anladım ben çocuğum. Hadi Allah rahatlık versin. İyi geceler.
Ama böyle olmaz ki. Ama böyle çözemeyiz ki sorunlarımızı.
Hadi hadi.